Evet, bugün.
Merhaba arkadaşlar, bugün kardan adam yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Kar çok yağmamış olsa da biz karı evimize getirdik, topladık da, değil mi?
Kar. Evet.
Evet, kar topu. <laughs> Hadi kardan adamı yapalım Azra. Hadi beraber kardan adamı yapıyoruz.
Ben kocaman güzel bu.
Evet.
Bak bak kocaman yapsam.
Evet.
Küçük değil.
Hadi hep beraber yapın.
Kocaman malzemelerimiz var.
Çalışın.
Evet.
Çalışın kızlar.
Anne kocaman güzel ya.
Evet.
Akusu da aldı.
Videoya doğru, telefona doğru yapalım ki yüzünü arkadaşlarımız da görsün, tamam mı?
Tamam. Ay.
Hadi bakalım Azra, yardım et.
Sen iyi misin? Bir bardak su ister misin?
Ay. Kardan adamı. Bizim eve mi geldin sen?
Anne.
Aa, ver Azra. Kollarını da yapalım.
Koyayım. Ondan öyle koyayım.
Tabii.
Yapasını da koyayım anne.
Evet, bunu buraya. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Evet öyle.
Ben geldim Aslı ve Azra ablamla oynamaya. Şapka yapacağız şimdi. Bekle onu.
Anne ben sakın.
Ver. Ha, henkinden şapka yapalım böyle, olur mu? Bak şimdi bunu böyle yapalım. Bekleyin.
Anne bak onu. Bir de.
Ee, <laughs> dur şöyle yapalım Aslı.
Anne ben koyayım.
Koy anneciğim.
Anne.
Merhaba.
Anne.
Heh. Evet. Şimdi gözlerini yapalım. Burada.
Anne ben koyacağım gözlerini.
Sen mi koyacaksın?
Evet.
Şimdi eldiven çıkartman gerekiyor ama.
Tamam.
Hadi gel. Koy bakalım.
Ben koydum.
Aslı. Gel Azra, sen de gözün birini koy.
Anne ben koydum. Af.
Durmuyor mu? Ver.
Ben çok öksürüyorum.
Gözlerini koyduk. Burnunu yaptık. Şimdi şapkasını yapıyoruz.
Anne ben de yapsam.
Hadi yap.
Şuraya top koyayım mı?
Hadi yap, küçücük de top koy, şapkasının şeyi olsun. <laughs> Evet.
Anne bak top. Ya yazdım.
Top mu yaptın?
Evet.
Aa, kardan adamı sana top yapmış Azra abla. Teşekkür ederim Azra abla. Seni çok seviyorum.
Anne tekrar yapayım. Çok küçük yaptım.
Evet. Bugün kardan adamımıza yuva yapmış olduk.
Evet.
Toplarla etrafını böyle çevirelim.
Anne bu sıkı sıkı yapayım.
Çok güzel oldun kardan adam. İyi ki bizim eve geldin sen ya.
Evet.
Aslı ve Azra ablan da canı sıkılıyordu.
Anne al.
Ver annem. Bu da süpürgesi olsun bari böyle.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ay.
<laughs> Topları kaplıyoruz etrafını.
Evet.
Ben ne yapıyorum? Bunlar ne?
Onlar da yuvası. <laughs> Kardan adamı yuvan oldu. Artık hiç üşümeyeceksin. Aslı ve Azra ablan sana yuva yaptı.
Anne al.
Evet.
Al.
Tabulu.
Tamam.
İki tabulu.
Tamam. Hadi biz kardan adamıyla oynamaya devam edelim. Arkadaşlarınıza el sallayın bakalım. El salla Azra. Aferin size.